Başıboş köpekler meselesi.
Çok sıkıntılıyız. Ankara'nın geneli için bu söz konusu ama yeni mahallemiz o bizim köy.
Üç buçuk dakikam kalmış Sayın Başkan.
Evet, o uç, uç mahallelerimiz, yani o köyler bölgesi bizde olduğundan dolayı da bu, bu konuda çok sıkıntılıyız.
Evet.
Bir tane barınağımız var Macunköy'de, çok yetersiz. Ee, biraz interaktif bir hale getireceğiz inşallah bunlar. Çok büyük bir mekan oluşturacağız. Ee, çocuklarımız oraya geldiklerinde hem yemleyecekler onları hem sevecekler. İçinde hastanesi olan, oteli olan bir tesis yapacağız. Biraz daha bu işi duygusallaştırdık. Çünkü bu hayatımızın bir gerçeği biliyorsunuz.
Ya bayağı bir e, maalesef yani e, iki taraftan sıkıntılı bir konu.
Evet.
Çocuklara saldırıyorlar, yani e, yani kişilere saldırıyorlar. Bu bir taraftan, bir taraftan onlar masum.
Evet.
Nasıl çözülecek?
Sessiz dostlarımız ya bizim onlar.
Evet, yani e, her iki taraf masum ama hani çözüm e, sanıyorum en büyük çözüm yeri belediyelerdir diye düşünüyorum.
Çözeceğiz. Çözeceğiz. Tabii tabii. Kesinlikle. Kesinlikle. Başka bir yolu yok ki bu işin.
Evet.
Şimdi öyle bir tesis yapacağız ki içinde misafirhanesi, yani oteli olan, tatile gitmek isteyenlerin e, bırakabileceği, e, hem barınağımız hem hastanemiz içerisinde.
Evcil hayvanları bırakabilecekleri. Hı hı. Hı hı.
E, bir de istiyoruz ki çoluk çocuk hafta sonları gelsinler orada, e, ailelerimiz içerideki donatılarımızdan yararlanarak bir taraftan kahvelerini yudumlarken bir taraftan onları sevsinler istiyoruz.
Evet. Yani barınaklar e, hafızalarımızda o kadar kötü yer etmiş ki e, siz farklı bir barınak e, anlatıyorsunuz ve aktarıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Bunlar yapılamayacak şeyler değil. En önemlisi de bir hayvan mezarlığı yapmayı düşünüyoruz.
Hmm.
Çünkü onları kaybettiğimizde, benim de evde bir kedi besliyorum, bir tekirim var, sokak kedisi, cins bir kedi değil.
Ne güzel.
Orada yavruyken, evet çocuklarım yavruyken e, bahçeden almışlar, getirmişler.
Sahiplendiniz.
Şimdi onun hayatını kaybettiğinde düşünüyorsunuz, acaba ne yapacaksınız?
Tabii tabii.
Dolayısıyla bunlar bu konuda da biraz o, o tarafı, yani bu sevgi selini yaşayan e, tarafımızla rahatlatmamız lazım diye düşünüyorum. Onlar için bir mezarlık da yapacağız.
Evet, bu da toplumsal bir sıkıntı.
Evet.